Basın toplantımız vesilesiyle girecek olan iki bin yirmi bir yılının hastalıklardan kurtulduğumuz, refah düzeyimizin arttığı, sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yıl olmasını dileyerek başta emek camiası ve üyelerimiz olmak üzere herkesin yeni yılını kutluyorum. Türk İş, Hak İş ve DİSK Genel Başkanları yirmi beş Aralık iki bin yirmi Cuma günü Türk İş Genel Merkezi'nde bir araya gelerek asgari ücret konusunda gelişmeleri değerlendirmiş ve ortak basın açıklamasının yapılmasına karar vermişlerdir. İşçiler ve aileler için insana yakışır yaşam düzeyini sağlayacak bir asgari ücret belirlenmesi milyonlarca işçinin beklentisi ve ortak talebidir. İşçilere aileleriyle birlikte yeterli ve yaşam şartlarını sağlayacak bir ücretin güvence altına alınmasını günümüz yeni Covid on dokuz salgını döneminde daha da önem kazanmıştır. Üçlü yapıda çalışmalarını sürdüren Uluslararası Çalışma Örgütü İ L O, asgari ücret düzeyinin belirlenmesinde işçilerin ve ailelerinin ihtiyaçlarının dikkate alınması gerektiğini önemle belirtmektedir. Asgari ücret işçilerin aileleriyle birlikte geçimini sağlayacak ücrettir. Tüm aile bireylerinin hakkı vardır. Pazarlık konusu edilmemelidir. Asgari Ücret Tespit Komisyonu tarafında görev verilen Türkiye İstatistik Kurumu'nca bekar bir işçinin hesaplanan yaşama maliyeti Kasım iki bin yirmi ayı itibariyle net iki bin yedi yüz doksan iki T L'dir. Açıklanan bu tutarda aile unsuru yoktur. Dikkate alınmamıştır. iki bin yirmi Aralık ayında gerçekleşecek fiyat artışı ile asgari ücretin geçerli olacağı iki bin yirmi bir yılı muhtemel fiyat artışları da bulunmamaktadır. Bütün bu unsurları kapsayacak bir asgari ücretin tüm bir yıl boyunca kesintiler nedeniyle azalma olmadan işçinin eline geçmesi sağlanmalıdır. Asgari ücret tespit komisyonunda belirleyici olan hükümetin tutumudur. Geçmiş kimi yıllarda olduğu gibi hükümet tercihini, tercihini iktisaden dar ve sabit gelirli kesimler için kullanmalıdır. İnsan onuruna yaraşır bir geçimi sağlayacak bir asgari ücretin yürürlüğe girmesi için tüm imkanlarını seferber etmelidir. İşçiler temsilcileri insan onuruna yakışır bir düzeyde asgari ücret belirlenmesi için komisyon çalışmaları sırasında temel alınması gereken ilkeleri belirlemiş ve kamuoyu ile paylaşmıştır. Üç İşçi Konfederasyonu dört Aralık iki bin yirmi günü ortaklaştıkları insan onuruna yaraşır bir asgari ücret belirlenmesi talebinin arkasında durmaktadır. Çalışanların kabul edeceği, işçilerin mutlu olacağı bir asgari ücret ancak bu şekilde mümkün olacaktır. Hükümet ve işveren asgari ücret ile ilgili tekliflerini kamuoyuyla paylaşmalıdır. Genel Başkanımız Ergün Atalay'ın söylediği gibi üç bin T L üzeri ve üzeri bir teklifle gelmelerini işçi örgütler olarak talep ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz. Teşekkür ederiz.